Toprak bedenimi sarsa, bayrak gönlümdeki yarsa, selam Edirne'den Kars'a, adım adım yürüyene. Üç kıtada ayak izim, üç kıtada dilim sözüm, Türküm Türküm diye sazım, avaz avaz söyleyene. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene. Yesevi'den başlayan yol, Hacı Bektaş, Yunus kol kol. Hepsinde bir beraber ol, gönül sözü dinleyene. Üç kıtada ayak izim, üç kıtada dilim sözüm, Türk'üm Türk'üm diye sazım, avaz avaz söyleyene. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene.
Çağlar açtım, çağlar dürdüm, yirmi dört boy hayat sürdüm. Dünyaya adalet ördüm, medeniyet dileyene. Üç kıtada ayak izim, üç kıtada dilim sözüm, Türküm Türküm diye sazım, avaz avaz söyleyene. Ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene, ne mutlu Türk'üm diyene.
Her şey bitti zannetmeyiniz. Hele ki zalimlerden hesap sorulmaz diye hiç mi hiç kaygılanmayınız. Vatan semalarında şafak er ya da geç sökecektir. Kim ne yaparsa yapsın, kim hangi oyun oynarsa oynasın, bayrak inmeyecek, ezan susmayacak, millet bölünmeyecek, Türklük silinmeyecektir. Tahribatın bu ağır enkazı biliniz ki kaldırılacaktır. Samsun isterse, milletin demokratik mücadelesini yaparsa, siyasi yönetimde bulunan yüz karalarının devri saltanatlarında ceberrut kesilen taş kalplilerin, faşist ve ilkel kadroların sonu inşallah yakındır. Yeter ki doksan dört yıl evvellik, evvelki ilk adımın şuuru olsun. Yeter ki doksan dört yıl önceki heves ve fedakarlık aynısıyla tekrarlansın. O zaman değil bir bin damat Ferit olsa da ve klonlanmış hali olan Recep Tayyip Erdoğanlar her yana dolsa yine de fark etmeyecek. Milli selin önünde hiçbir gafil, hiçbir geri kafalı, hiçbir gölgeli karakter duramayacaktır.